That's left is ash.
Selam. Şimdi Çeşme'ye Paşa Limanı'na geldik. Burada denize girebilirsek denize gireceğiz. Bakacağız. Daha sonra Çeşme'nin diğer koylarını gezmeye çalışacağız. Biraz rotamız sıkışık bugün. Bakacağız. Bu arada buradaki <laughs> evler aşırı lüks, aşırı güzel. Buradan aşağı ineceğiz.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Şimdi Paşa Limanı iskeleye gideceğiz ama orada bir tesis var mı yok mu? Yani beachler var ama normal böyle halka açık bir kısım var mı bilmiyorum. Sanırım var ya şurası. Şurası beach ama şurası halka açık gibi.
Çeşme'ye geldiğimiz beachlerden <laughs> belli oluyor. Her yer beach.
Bilmiyorum, her yeri kapatmışlar.
Maalesef Türkiye'nin en büyük sıkıntısı bu kıyı kanununa hiç kimsenin uymaması, herkesin bu kıyıları kendi mülkiyetinde zannetmesi. Ya biz her gittiğimiz yerde kavga ediyoruz açıkçası maalesef. Çünkü yani biliyoruz ki kıyıları insanlar bu şekilde kapatamaz kafalarına göre. Mesela.
Şey yazmışlar ya, plaj sitenin özel mülküdür. Plajlar kimsenin değildir. Size de böyle giriş parası adı altında para almaya çalışırlarsa vermeyin. Çünkü plajlara giriş her Türk vatandaşının hakkı ve ücretsiz.
Su bu arada bayağı güzel. Gerçekten güzel. Gelin size göstereyim. Muhtemelen buraya gelirseniz tam parmağımla gösterdiğim tam böyle karşısı halk plajı, o kalabalık. Veya orası da beach olabilir, bilmiyorum. Ama haritanın sizi getirdiği yere gelin bence. Gerçekten burası daha güzel. Şöyle tekrar gösteriyorum.
Aslında ilk durağımız Ilıca Halk Plajı'ydı ama biz biraz geçe kaldığımız için çok kalabalıktı. Yer bulamadık. O yüzden şimdi Boyalık Plajı'na geldik. Değil mi? Doğru söyledim.
Evet, Boyalık. Ilıca aslında çok güzel ama yani biraz böyle çok ayaküstü sanırım. Çok kalabalık. Bir de geniş olunca herkes orada. Yani o yüzden oraya gideceksiniz. Bence tavsiyem sabah öyle 7-8 veya akşamüstü gitmeniz. Yani o açıdan çok beğenmedim ben açıkçası.
Çok kalabalık ve çok dalgalı zaten. Şimdi böyle güzel bir yere gidiyoruz. Bu yolda da böyle çok güzel evler var.
Şöyle insanların evini de göstereyim. Bayağı da güzel bir yol. Birazdan soldan bir yerden işte plaja ineceğiz. Ilıca Halk Plajı da bu arada ücretsiz. Yani herhangi bir otopark ücreti yok, giriş ücreti yok. Gittiğimiz ilk koy gibi. Orası da ücretsiz, Çeşme'nin plajlarından biri. Burası da ücretsiz ama burada da otel, beach gibi imkanlar da var. Çünkü reklamlarını da gördük gelirken yolda. Şimdi bakalım biz ücretsiz kısmı bulabilecek miyiz? Oraya doğru navigasyon bizi götürüyor. Burası bahçe mi? Diğer taraftan mı gitmemiz gerekiyor?
Atlarız eğer oradan. <laughs> Denizi gördüm şu an.
Nereden gördün denizi?
Ben şu arada mavi.
Mavi değil, ben araba görüyorum.
Güzel.
Sitelerin havuzları falan var. Buralar site böyle. Bence biz sitenin içindeyiz şu an.
Ben bu peyzaj çalışmasını çok seviyorum. Çok böyle dingin, insanı dinlendiriyor. Ve evlerin hiç koruması, çiti falan da yok. Genelde Türkiye'de böyle herkes her şeyi korumaya çalışıyor mu?
Aynen, burası işte site. Ortak havuzları falan var. Bayağı güzel. Burada deniz falan yok bu arada. Bu arada buralar çok pahalı yerler olduğu için Çeşme, Alaçatı. Yani beachlerin giriş fiyatları, şezlong ücretleri, yeme içme ücretleri gerçekten çok yüksek. O yüzden burada böyle halk plajlarının olması, işte ücretsiz plajların, koyların olması bence çok büyük bir avantaj. Çünkü mesela biz 15 dakika kullanıyoruz sadece. İşte giriyoruz, yüzüyoruz, çıkıyoruz. Bunun için giriş ücreti ödemek aşırı saçma geliyor. Hem böylece daha çok koy görüyoruz. Hem de yani ücretler bence biraz <laughs> fazla.
Ya evet, bence de gereksiz. Bir de bazı beachler işte giriş parası alıyor, parayla yiyip içiyorsunuz ama
Yeme içme de ama pahalı o zaman yani.
evet ya, özellikle bizim yaşımızdaki insanlar için bence çok da gerek olduğunu düşünmüyorum. Ha, bir arkadaş grubuyla gidersiniz, eğlence arıyorsunuzdur, ne bileyim böyle sunset party falan okey ama ben <laughs> ama ne bileyim.
Sunset Party falan. Plaza ağzı. Nejat gölge yer bulunca hemen arabayı koymak istiyor. O yüzden biz de böyle yürüyoruz. Aslında yani tabii ki bu plaja gitmek için bu kadar yürümenize <laughs> gerek yok. Bu yolun sonu denize çıkıyormuş gibi ama bakalım. Bu arada şu an rahat yürüyoruz çünkü aşırı bunaltıcı bir hava yok. Hep söylüyoruz ya, rüzgar rüzgar geldiğimizden beri gerçekten sürekli rüzgar var. Şu anda da yine esintili olduğu için hava aslında bizim işimize geliyor. Sadece drone konusunda biraz <laughs> anlaşamıyoruz. Nejat bu rüzgarlı havada uçurmak istiyor. Ben de izin vermiyorum bu havada uçurmasına.
Sitenin plajına giriş yapıyoruz şu an. Kendimize burada bir alan bulalım. Ne düşünüyorsun? <laughs> Bağırarak konuşuyorum. Sesimi duyurmak için.
Rüzgar bu yöne doğru estiği için sanırım çok pis bugün deniz. Ama onun dışında bayağı güzel sahil. Denizin rengi falan da çok güzel.
Kumu falan da çok güzel bu arada.
Hadi girelim denize artık.
Tamam. Biz biraz yüzelim. Burası da Palmiye Beach diye geçiyor konumda ama sanırım Palmiye plajı falan diye de girerseniz bulabilirsiniz.
Şöyle göstereyim. Konum zaten sizi bu yukarıya götürecek. Oradan merdivenlerden öyle geleceksiniz.
Gerçekten böyle labirent gibi. Yani her an bir sağ adım attığınızda özel mülke girebilirsiniz.
Evet, maalesef biraz zor oluyor. Mesela şurası Petek sitesi, özel mülk. Ama buradan hani girebilirsiniz. O yüzden hani şey düşünmeyin. Çeşme'de her yer ücretli, beachler çok pahalı. Ya hemen hemen her yerde ücretsiz girebileceğiniz yerler var. Burada okuduğumuz kadarıyla şezlong için oturmak isterseniz para veriyorsunuz ama bakın burada normal hani gelip oturabileceğiniz ücretsiz bir şekilde kısımlar var. Yolculuğumuz Kuzey Ege'de başladı. Güney Ege'ye gideceğiz. Daha sonrasında Akdeniz'e doğru düşünüyoruz. Sonra tekrar Kuzey Ege'de buluşacağız. Ama şimdilik artık İzmir'in son dakikalarını yaşıyoruz. Çok tatlı kafeler. Buradaki şeyi çok seviyorum böyle. İşte tabelalar birbiriyle uyumlu. Gerçekten güzel bir sokak yaratılmış. Çin aslanı. Burası yel değirmenlerinin olduğu taraf. Oradan da gelebiliyorsunuz. Orada ücretli otopark var benim bildiğim. Ama bu yoldan gelirseniz oranın sonunda arabanızı koyabileceğiniz ücretsiz kısımlar var.
Dondurma yiyeceğim de şimdi mi yiyeyim, yemekten sonra mı yiyeyim?
Ne kadar olmuş acaba topu?
O uygun.
Allah Allah.
Aynen, ben de
Herhalde artık insanlar yemeği bıraktığı için dezenflasyon olmuş.
Şimdi Ege'de üstündeki yazıyı değiştirip
Aynen.
güzel.
Burada şey miydi? O Şevvallerle geldiğimizde gece bir tatlı yemiştik.
Ben yoktum.
Aa doğru, sen yoktun.
Çok güzel. Asla takılara bakmama izin vermiyorsun.
Canım her seferinde duracaksak işimiz var.
Her seferinde duracağım. Çok da abartılı değil yani fiyatlar. Şeyle aynı.
Evet.
Karaburun'la aynı.
Alaçatı'ya bir şey olmuş.
Ekonomi.
Yorumlara yazın. Alaçatı'da öyle yakın zamanda gidenler varsa. Fiyatlar sanki
Bize uygun geldi yani.
yani şöyle, normalde mesela geçen sene falan Alaçatı'ya geldiğimde Türkiye geneline göre çok pahalıydı ama şu anda sanki normalleşmiş biraz daha. Evet, her takıcıda duruyoruz.
Şu an bilerek mi gidiyorsun yoksa öylesine mi?
Yo, dolaşıyorum şu anda. Ama gideceğimiz yeri biliyorum eğer hamburger yiyeceksek.
Hangisi? Evet. Restoran buradan mı devam edelim?
Evet, sağda kalacak. Yanlış hatırlamıyorsam.
Ben öyle hatırlamıyorum.
Bakalım hangimizin hafızası daha iyi. Bir şey söylemiyorsun. Ben 2-3 kez.
Vlog çekiyorsun. Vlog çekiyorsun.
Aha, evet. Teşekkür ederim. <laughs> İlk takipçilerimiz sana. <laughs> Ne kadar güzel ya böyle güzel insanların olması. Bu arada bu orta yayı da tavsiye ediyorum. Evet.
Bayağı da olsa.
<laughs> Burası çok güzel bir mekan. Şöyle göstereyim.
Evet. Hala duruyor sanırım. Bir No 8 mi? Öyle bir şeydi ismi. Hamburgerci. Bakalım. Evet, doğru hatırlamışım.
O 7 bu arada.
<laughs> No 7'ymiş. Böyle bir mekan. Şimdi biraz yemek yiyelim. Sonra görüşürüz. Yemeklerimiz geldi. <laughs> Yemeklerimiz geldi.
<laughs>
Eiffel Tower söyledim.
Benimki de böyle değişik soslu bir şey.
Ben biraz böyle çok yemeği seviyorum. Yediğim zaman çok yerim. Çok yemek yemem ama yediğim zaman çok yerim.
O yüzden acıkmıyorsun zaten.
Aynen. Bakalım.
Normalde bu yetmez de.
Burada şey var. Çatal bıçak istediğiniz zaman bunun hamburgere saygısızlık olduğu söyleniyor.
Saçma biraz. <laughs> Çok güzel bir ortamı var. Göstereyim. Artık yemek yiyelim.
Yemeklerimizi yedik.
Şimdi artık yola çıkma vakti. Alaçatı'dan sevgiler.
Be the star, you gotta get going. Easy now, you gotta get going. Easy now.